Yine gündemde benim ismimin çıkması değil, olan olayların konusu vardı.
Saçmalık bak mesela bizim düelloyu, dokunulmazlıkları, ne bileyim bireyselliği, ne bileyim şampiyonluk, ya bir ay kalmış, bir aydan daha az hatta. Yani bunları konuşmamız, bunları konsantre olmamız gerekirken biz ne yaşıyoruz, ne konuşuyoruz ya?
Tabii bunlara konsantre.
Ya yemin ediyorum konuşmak dahi istemiyorum, bıktım artık.
Yani Almeda'nın geleceği sıkıntıda, Survivor geleceği sıkıntıda.
Üzülüyor muyum? Üzülüyorum. Ben de sinir krizi geçirdim. Ben de travmaları olan bir insanım ve ben de o gün böyle kulaklarımı tıkayarak olay yerinden uzaklaşmaya çalıştım. Yani bana bunu yaşatmaya ne hakkınız var?
Şimdi böyle üzgün üzgün numaralar yapıyor. <laughs> Çok kötü oldu. <laughs>
Bir roller, bir roller gerçek değildi. Kesinlikle inanmıyorum. Ağlaması, işte benim psikolojim bozulması. Hayır. Yalan. Büyük bir yalandı.
Olayın bende gerginlik oluşturan kısmını söylüyorum size.
Ben biliyorum orayı.
Yeminli yeminli konuşup mavilerden gelen şikayet üstüne.
Evet.
Mavilerden gelen şikayet üstüne. Burada bir operasyon var.
Ayşe Yüksel bizi sattı. Bir kişi satmadı. 5 kişiyi sattı.
Karacakaya bunun altında kalır mı? Ha? Karacakaya bunun altında kalır mı? Kalmaz. Gelen şikayet üstüne. Burada bir operasyon var.
Ayşe Yüksel bizi sattı. Bir kişi satmadı. 5 kişiyi sattı.
Karacakaya bunun altında kalır mı? Ha? Karacakaya bunun altında kalır mı? Kalmaz.
İsteyen istediği iddialarda bulunsun, isteyen istediği iftiraları atsın. Minareyi çalan kılıfını hazırlarmış. Ben kimseyi şikayet etmedim. Kimseyi de şikayet edecek bir davranışta bulunmadım.
Herkes kendini akıllı zannediyor. Akıllı olanı da salak zannediyorlar. Tamam mı? Yani sen şimdi bana operasyon düzenleyeceksin. Ben sırf yarışmacı gambazlamıyorum. Ben iletişim cezalıyım hala. Farkında mısınız siz?
Evet.
Evet.
Volkan abi iletişim cezam var.
Tabii bunları yapıyorsanız da karşılığında hak ettiğiniz cezayı almak zorundasınız. Ben de birçok ceza aldım bu sene, iletişim ödülünde özellikle.
Neden benim iletişim cezam var? Neden Yusuf'un yok? Neden yok? Niye? Arkadaşımız devam etsin. Tamam hadi göğüsleyen biri olsun. Anladın mı?
Aynen öyle.
Biz beraber almayalım bu cezayı, ben alayım. Ama mesela ben gerçekleri biliyorum. Ne oldu? Bak hala iletişim cezam var. Yusuf ne yaptı? Türkiye'ye gitti.
Batuhan sevdiğim bir insan. Dilşah'la zaten bir problemim yok. Evet aramızda buzlar var ama o buzları koyan da ben değilim. O buzdağının görünen kısmındaki o buzları oraya yerleştiren de ben değilim. O yüzden hani onlara karşı nasıl bir kinim, nasıl bir öfkem olabilir de bu işi planlamış ya da bu işi ben patlatmış olabilirim.
Sen Neden Yusuf'u şikayet etmiyorsun? Neden Sevgi'yi şikayet etmiyorsun? Neden Volkan abi şikayet etmiyorsun? Çünkü başarıları listede seni yakalama oranları az. Değil mi? Almeda ile Batuhan nerede listede? Senin etrafında. Sen bu ikisini bulmuşken son 25 günde operasyon çekeceksin, şikayet edeceksin ve kendin 2 saat yokken gelip onlar da yok deyip olayı anlatacaksın. Yer göstereceksin. Tuzak kurduracaksın. Beni resmen tuzağa düşürdüler. Bak şu an nerede Almeda? Yok.
Burada okları çevirmeye çalışma, algı yapma aşamasında okların döneceği kişi ben miyim yoksa senin yanındaki insan mı? Ben niye geçen gün boş günde dedim kimler kimlerle neredeler diye? Kimlerin kimlerle nerede olduğu meydana çıktı. Çıkınca da ne oldu? Bu sefer suçlu ben oldum. Ben niye suçlu oluyorum?
O cezayı atlatırım illaki. O cezayı atlattıktan sonra da bak bana ihanet etti. Bana çok büyük ihanet etti. Bu ne biliyor musun? Bildiğin ihanet. İhanet eden bedelini öder.
Benim işim gücüm yok, seninle uğraşacağım. Yok onlar orada mı, değil mi, buradalar mı?
Bir kere şu mantıksız.
Aa, onların yokluğu burada nasıl fark edildi? Gidip odalarına mı baktım? Gidip yanlarına sayım mı yapıyorum? Ben mi dedim sana al Almeda'yı da git diye? Yo, ben demedim. Ben senin ortalıkta olup olmadığını nereden bileyim? Gidiyorsun kendin arkadaşlarınla bir arada oturuyorsun. Senin nerede olup olmadığını ben nereden bilebilirim? Yanındaki arkadaşlarım bilmiyorsa ya da biliyorsa. Bundan sorumlu beni kimse tutamaz, kimse kusura bakmasın. Ben burada gidip de kimse, aa onlar burada yokmuş, işte boşluklarını fark ettim, hemen gideyim şikayet edeyim. İlkokulda mıyız ya?
Senin boş bir arazide, alanda hani ne yapıyorsun Batuhan, niye gidiyorsun sen? Yani bu kadınla, bir de bu kadınla zaten Poyraz'da yakın diye uzak değil miydi?
Villa ödülünde.
Batuhan'ın işin içinde yine bir gizli kahraman olacağını hiç tahmin etmezdim. <laughs> Poyraz olayında da Batuhan'ın bir parmağının olduğunu düşünüyordum zaten.
6'dan geriye doğru sayacağım, yorumlayın. Şimdi altıncısı, Almeda'yı neden tutmazsın saldırırken orada zavallı çıtı pıtı kıza vururken?
Hiçbiri. Bir sürü erkek var güçlü güçlü.
Operasyon oldu nasıl belli? Sadece Dilşah görmüş ve aşağıya inmiş. O kadar mı? Biz seninle kavga ederken Volkan koştu, sana sarıldı, önüme atladı. Bir Almeda'yı tutamıyor musun? 3 tane erkek varsınız. Hadi kızları geçtim. Bir Almeda'yı tutamadınız mı?
Gerçekten tutulur. Yani çekme oyununda Almeda'yı sürükledim ben tek başıma. Tutamasan bile atlarsın üstüne. Survivor'da yarışacak kadar güçlü kadın ve erkekler var. Almeda'yı tutamıyorlar.
Tutamadım.
Almeda vurabilsin. Vursun. Yani vursun ki Almeda...
Ayşe ile Dilşah da tutabilirdi ikisi.
Diskalifiye olsun.
Evet. Hiç kimse bana şunu söyleyemez. Ben birisiyle bir yere gideceğim. Benim arkadaşım bir yanlışa düşecek. Orada kıyamet kopacak. Burada vurmak diskalifiye sebebidir. Ben aşağıda vurmasını bekleyeceğim.
Onu bekliyorlar dört gözle. Dört gözle bekliyorlar bunu. Niye? Çünkü Almeda onlar için ciddi bir rakip, iyi bir hedef, ekarte edilmesi gereken bir hedef. Çünkü tıpkı Poyraz gibi.
Almeda'ya gerçekten hadi gel kaçalım da diyebilirsin.
Gazlayabilirsin.
Evet.
Gelir, Almeda gelir. Gel kavgaya gidelim de
Gider.
Şey yani
gelir.
Gelir.
zaten hani deli dolu hemen
Yani.
Evet yani bu kadar
uyar akıllı, uyar akıllı hemen birinin dediğini hemen
Tabii canım, de ki gel kavgaya gidiyorum, gel benimle birlikte desen gelir yani, <laughs> hiç kaçınmaz.
gelir. Evet evet.
Peki yani şimdi dediğin gibi
Hadi gidelim der.
Anı yaşıyor.
ikiye gel, ikiye gel.
Tabii canım ya.
Batuhan çok akıllı yani bilir Batuhan. Bak Batuhan yakalandığında kusura bakmayın yaptım der. Olay çok laf kalabalığına döndü.
Dedi zaten. Hatalıydım evet, yapmamam gerekiyordu, çıkmamam gerekiyordu, çıktım ama ben içinde çantanın içinde ne olduğunu bilmiyorum.
Ama çevire çevire.
Çantayı ben taşıyordum ama içinde ne olduğunu bilmiyordum. Ekmek mi taşıyorsun?
Düşünsene Batuhan'dan bir 10-15 puan silindiğini, Batuhan orada kalp krizi geçirir.
Hiç verilmemiş bir ceza. Anam ölür ölür.
Yani evet, puan cezası
Ölür ölür.
Puanımı alma canımı al abi.
Ölür.
Batuhan'a koyabilir.
Konseyde beyni durdu Batuhan'ın bir yerden sonra. Çünkü <laughs> yani Batuhan'a bazen hem kızıyorum hem gülüyorum. Yani gülmekle kızmak iki duyguyu aynı anda yaşatıyor bana. Tavırları çok komik. Yani orada artık köşeye sıkışmış bir kedi gibi böyle böyle yapıyor artık. Benden uzaklaşın, benden uzaklaşın, benden uzaklaşın, ben suçlu değilim. En sonunda artık şöyle yaptı. Abi, abim ya ben bir şey demiyorum ya. Ben bir şey demiyorum ya. Tamam, tamam, tamam ya. Tamam ben bir şey demiyorum ya. Ben bir şey demiyorum dedi. Çünkü sıkıştı.
Operasyonlar farklı kişilere yapılıyor ama operasyon lideri hep aynı.
Beyin aynı mı diyorsun?
Bir, iletişim operasyonu. Takımın hepsi telefonla konuşmuş. Operasyon lideri Batuhan. Başarısız. 2. Benim operasyonum yıllarca yaşanmış kavgalar ama Hikmet diskalifiye edilsin. Başarısız. 3. Poyraz operasyonu yine lider Batuhan, Maşa, Volkan.
O biraz iptal.
Başarılı. Ekipçek. 4. Almeda operasyonu
Olayın içinde Batuhan
yine beyin Batuhan. Çünkü Almeda yol bilmez, iz bilmez. Gayet başarılı. Bir kişi içinizden bize haber getirdi dedi ve Batuhan orada hiç sinirlenmedi. Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim söyledi?
Ya şey yaptı böyle, evet böyle bir moral bozuldu.
Demedi. Ama sinirlenmedi.
daha büyük bir tepki vermesi
Biz
Daha büyük
gerekirdi bence.
gidiyoruz, biz gidiyoruz.
tepki vermesi lazımdı.
5 dakika sonra haber verin mi? Ben Almeda'nın gitmesini istemem. Ben Almeda kalsın, bunların hepsinin hesabını sorsun isterim. Yani Almeda gelsin desin ki sen niye beni muhbirlik yaptın, beni şikayet ettin? Sen neden çantadakilerden haberim yoktu dedin? Sen neden Dilşah? Hayır sen erzak merzak yapmıyordun Dilşah, hadi bakalım. Ben isterim ki bu senaryo gerçekleşsin, her şey ortaya çıksın.